Sinan'ın, Ahmet'in ve İbrahim'in ağırlıklarını sırayla x kilogram, y kilogram, z kilogram diyelim. Verilen bilgilere göre 3 Sinan'ın ağırlığı yani 3x 2 Ahmet'in ağırlığı bile değildir. 2 Ahmet'in ağırlığı buysa bundan küçüktür. Benzer şekilde 3 Ahmet'in ağırlığı 3y küçüktür. 1 İbrahim'in ağırlığı bile değildir. Küçüktür z. Burada üçlü arasında bir geçişme yapmak istediğimiz zaman ortak olan y'leri eşitleyelim. Birinci eşitsizliği 3 ile ikinci eşitsizliği de 2 ile genişlettiğimiz zaman 9x küçüktür 6y, 2 kere 3 6y olduğu için buradan da geçişme özelliğinden 2z olarak bulabiliriz. Yani Sinan'ın ağırlığının 9 katı Ahmet'in ağırlığının 6 katından küçükmüş. O da İbrahim'in ağırlığının 2 katından küçükmüş şeklinde bir sıralama yapılabilir. Şimdi buna göre 7 tane Sinan'ın ağırlığına göre kıyas yapıyoruz. Buradaki 9x'i 7x'e indirgemek için burayı alalım. 9x küçüktür 6y dediğimizde 7x olması için her iki tarafı 7 bölü 9 ile çarpalım. 9'lar gitti. 7x oldu. Diğer tarafta 42 bölü 9 çarpı y oldu. Şimdi 7 Sinan'ın ağırlığı 4 Ahmet edebilir diyor. 42 bölü 9'a baktığımız zaman bu ifade 4 virgüllü bir sayıdır. Yani küçüktür 5 diyebiliriz. 5'ten küçük olduğundan dolayı 4 Ahmet edebilir ifadesi doğrudur. 5 Ahmet bile etmemektedir. Yine aynı sonuca bağlı olarak bu da doğrudur. Çünkü 5'ten küçük. 2 İbrahim edebilir diyor. Şimdi bu sefer de 9x ile 2z'yi düşünecek olursak yine burada 7 bölü 9 ile çarparsak her iki tarafı 9'lar gider. 7x küçüktür 2 kere 7 14 bölü 9 z yaptı. 14 bölü 9 da 1,1 şeydir. Yani bu sayı 2'den küçüktür. 2 İbrahim edemez. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Birinci ve ikinci doğrudur kesinlikle. Üçüncüsü yanlıştır. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir.